Mira. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musun Mira? Yerde lav var oynuyoruz, tamam mı? Yere basmayacaksın. Yere basarsan yanarsın.
Yerde lav var.
Buğlem de oynasın. Dur, sandalyeleri şöyle koyalım Mira. Sandalyeleri böyle diz. Buraya kadar geleceksin.
O zaman.
Başlamadı şimdi oyun.
Hayır, başlamadı şu an.
Hı hı, şu an başlamadı.
Bazılar sandalyedir, parkur oyunu. La parkur oyunu. Ben bunu böyle yapmak istiyorum.
Hadi bakalım. Mira gel.
O zaman nasıl buradan çıkacağız?
Bak, bundan buna geçeceğim. Bundan buna geçeceğim. Hadi.
Ben şimdi başlamadı. Başlamadı. Hemen başlamıyor bu oyun. Yine de bu bayağı işte kartı da çıktı.
Evet.
Çok güzel la bu. Yerde lav var.
Mira hazırsan yere basarsan yanarsın. Aa, bastın.
Yerde lav var.
Mira yandın.
Hayır, yanmadım.
Bir şans daha verir mi sana?
Evet.
Tamam.
Yerde lav var.
Bu son şansın. 1, 2, 3 başla. Yerde lav var. Yere basmak yok.
Su var yerde.
Hadi devam et.
Yerde su var. Bu sorun değil.
Bastın mı yanarsın. Bastın, yandın. Tamam.
Hayır ya. Kapat. Tekrar bir şansın daha var. Yerde lav var. Yerde lav var. Yerde lav var.
Buğlem hadi sen de Buğlem.
Yerde lav var. Kim ilk önce içi çirkin dolaşıyor?
Bir de Buğlem küçük olduğu için anlamıyor, oynamıyor.
Ay götüm ısırdı. Sen yandı. Hayır, bu bir şans daha verin. Ama bu benim hasta.